Konumuz fizik nedir? Fizik tanımı sorulduğu zaman madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalına fizik denir. Sonra fiziğin alt dallarından bahsedebiliriz. <clears throat> Aslında aklımızda kalma açısından kırmızıyla da burada belirttim. Kamyonet, katı hal fiziği, katı maddeleri, atom fiziği, atomun yapısını, mekanik, hareket, yüksek enerji ve plazma fiziği, enerji ve plazmadan bahsetmektedir. Optik, ışık olaylarından, nükleer fizik, nükleer enerji gibi kısımlardan, elektromanyetizma, mıknatıs, elektrik olayları, termodinamik, enerji ve dalga hareketi gibi kısımları incelerler. Demek ki fiziğin alt dallarını sorarlarsa aklımızda kamyonet kalırsa daha kalıcı olur diye düşünüyorum. Sonra fizikte büyüklüklerden bahsedebiliriz. Bir, temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, skaler büyüklükler, vektörel büyüklükler. Temel büyüklüklerden bahsedeceksek eğer onu da kodlayabiliriz. Kısa muz. Oradaki K kütleyi, I ışık şiddetini, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Burada bize bunların birimleri de lazım olacak. Birimleri de lazım olacak. Birimlerinden kütlenin birimini sığ birim sisteminde alacak olursak kütlenin birimini kilogram alırız. Işık şiddeti kandela, CD alırız. Sıcaklık Kelvin alırız. Akım şiddeti amper. Madde miktarı mol. Uzunluk metre. Zaman saniye alırız. Çünkü bunlar özellikle bunları sınavlarda sordukları için bu birimlerini bilelim. Tabii burada kütle deyince kilogramın dışında da bildiğimiz kütle birimleri var. Ton var, kilogram var, gram var, miligram var. Ya da Kilogram, hektogram, dekagram, gram, desigram, santigram, miligram gibi çoğaltabiliriz. Bunları çoğaltabiliriz. Çoğaltabiliriz. Ama ilk etapta bilmemiz gereken sığ uluslararası alandaki birimlerini bilmemiz gerekir. Demek ki temel büyüklükleri biliyoruz. Temel büyüklükleri biliyoruz. Bunun yanında temel büyüklüğün yanında bir de türetilmiş büyüklükler var. Türetilmiş büyüklükler. Türetilmiş büyüklükler bir temel büyüklüğün yanına başka bir değişken getirilerek elde edilen büyüklüklere denir. Büyüklüklere denir. Bunların en önemlileri kuvvet. Kuvvet F harfiyle gösteriliyordu. Eşittir MA idi. MA. Buradaki A ivmeydi. İvme. İvmeydi. Bu kütle kilogram. Yani kütle temel bir büyüklüktü. Yanına ivme getirilerek bir türetilmiş büyüklük elde edilmiştir. Yine burada basınç bir türetilmiş büyüklüktür. Enerji bir türetilmiş büyüklüktür. Demek ki türetilmiş büyüklüklerden bahsediyorsak kuvvet, basınç, enerji gibi bahsedebiliriz. Üçüncüsü skaler büyüklükler. Skaler büyüklükler. Bütün temel büyüklükler skalerdir. Buna istersek sürati de ekleyebiliriz. Yani oradaki kısa muz dediğimiz kodlamanın hepsi kısa muz. Bunların hepsi skaler büyüklüktür. İşte bu kütleydi, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Buna sürati de istersek ekleyebiliriz. Sürati de istersek ekleyebiliriz. Demek ki eğer bize skaler büyüklükten bahsediyorsa bunları biliriz. Bunları biliriz. Skaler büyüklüğün yanında bir de vektörel büyüklükler var. Yönlendirilmiş doğru parçasına vektör denir. Ya da yönü, doğrultusu, şiddeti belli olan büyüklüklere vektörel büyüklük denir. Örnek vermek istersek en önemlileri ivme. İvme bir vektördür. Birim zamandaki hız değişimi denir. Kuvvet bir vektördür, yönlüdür.
Hız bir vektördür. Yönü vardır. Yer değiştirme bir vektördür. Ağırlık bir vektördür. İlk etapta bunları da bir daha çoğaltabiliriz. Önümüzdeki derslerde bunları çoğaltacağız. Ama ilk etapta bilmemiz gereken vektörel büyüklükler bunlar. İvme, kuvvet, hız, yer değiştirme, ağırlık. Burada iki tane şeye dikkat edelim yalnız. Bunu özellikle bazen karıştırabiliyor öğrenciler. Hızla sürati karıştırmayalım. Sürat skalar bir büyüklük. Ama ikisinin birimi de metre bölü saniye. Karıştırmayalım. Yer değiştirme ile yolu karıştırmayalım. İkisinin birimi de metre. Metre. <clears throat> Ama yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Demek ki vektörel büyüklükler soruyorsa bize ivme, kuvvet, hız, yer değiştirme, ağırlık bir vektördür diyeceğiz. Burada vektörel büyüklükler yönlü büyüklükler dedik. Yönlü büyüklükler dedik. Aynı yönlü olan vektörler toplanırlar. Zıt yönlü olan vektörler ise çıkarılırlar. Mesela örnekte gördüğümüz gibi burada F1 ile F2 aynı yönlü. Aynı yönlüyse toplarım. 4, 8 Newton bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru da 6 Newton var. Her zaman büyükten küçüğü çıkarırız. Yönü büyük olan vektörün yönüne doğrudur. Yani ileriki derslerde de göreceğiz. Buna bileşke vektör diyeceğiz. Bileşke vektör diyeceğiz. R ile gösterecek olursak eğer eşittir 8 eksi 6'dan 2 Newton bu tarafa doğru. 2 Newton bu tarafa doğru. Demek ki aynı yönlü vektörler toplanır. Zıt yönlü vektörler ise çıkarılır. Sonraki derslerde vektörlerle işlem yapmayı, toplamayı, çıkarmayı tekrar ayrıca göreceğiz. Ama burada bilmemiz gereken aynı yönlü vektörler toplanır, zıt yönlü olan vektörler çıkarılır. Zıt yönlü olan vektörler çıkarılır. Bunun örneğini çoğaltabiliriz. Bunun örneğini çoğaltabiliriz. Çoğaltabiliriz. Burada sadece görelim diye bir tane örnek koydum. Aynı yönlü olanları toplarız. Zıt yönlü olanları ise çıkaracağız. Tabii vektörlerle işlemde toplarken hep böyle olmayacak. İşte paralel kenar yöntemiyle yapacağız. Ya da üçgen kuralıyla yapacağız. Ya da uçuca ekleyerek yapacağız. Uçuca ekleyerek yapacağız.
Vektörler ama onu önümüzdeki derste göreceğiz. Biz sadece burada fizikteki büyüklükleri görmek açısından böyle bir şeye konudan bahsettik. Vektör konusunu ayrıca göreceğiz. Fizik nedir de buraya kadar konumuz.